Yunanistan'ın Larissa kenti yakınlarındaki bir Roman yerleşkesinde bulunan Maria adlı sarışın kızın anne babasının Bulgar bir çift olduğu iddia edildi. Bulgaristan'ın Nikolaevo kasabasında yaşayan Saşa Ruseva ve Atanas Rusev adlı kişiler çocuğun kendilerine ait olduğunu belirterek polise ifade verdi. Çiftin çocuklarının Maria'ya benzediği gözlerden kaçmazken Saşa Ruseva küçük kızı Yunanistan'da dünyaya getirdiğini fakat ülkesinde bıraktığı sekiz çocuğuna bakacak kimse olmadığı için yokluktan kızı geride bırakmak zorunda kaldığını söyledi.
Работихме с жената и аз притеснявам на малките, дъщеря ми изчезнал за мъж, няма кой да гледа, станаха на пътя.
Kadınla birlikte çalıştık ve küçük olanlarla ilgili endişelerim vardı. Kızım ayrıldı ve evlendi ve çocukları sokaklara attılar. O yüzden onlara bakacak kimse yoktu.
Няма кой да грижи. И жената казва, дай на мене да го гледам.
Devamında kadın çocuğu bana ver, ne zaman istersen gelir alırsın dedi.
Когато искаш, ела си вземи дете.
Fakat iki çocuk daha doğurdum ve geri dönemedim.
Ама аз раждах дето две деца и не можа да отива.
Kendisinden de para almadım.
Не можа да отива. Никакви пари не съм получал.
Yunanistan'da gözaltında tutulan ve çocuk kaçırmakla suçlanan çift ve akrabalarının ifadeleri de ortaya atılan iddiayı destekliyor. Bulgar makamları küçük Maria'nın velisi olduğunu iddia eden ve on çocuğu olduğu öğrenilen çifte D N A testi yapılacağını kaydetti.
Το μωρό ήταν μια χαρά εδώ.
Çocuk burada iyi bakılıyordu.
Ε, πώς δεν γίνονται, άμα δεν έχω μωρό αγοράζω.
Tabii ki kadın bakıyordu. Çocuklar çocuk sahibi olmayan ailelere verilir. Bu kadınsa çocuğu büyütmek için aldı.
Η κυρία το πήρε για να ζήσει το μωρό.
Anne belki fakir olduğu için, belki problemleri olduğu için sattı.
Αυτή είναι η γυναίκα που το πούλησε. Μήπως ήταν λιπορημένη, δεν είχε λεφτά να την ταΐσει και την έδωσε σε μια καλή οικογένεια.
Ve çocuğunu iyi bir aileye vermek istedi. Öte yandan Yunanistan'ın Midilli adasında da çocuk kaçırma şüphesiyle üç Roman'ın daha gözaltına alındığı açıklandı.